Size zabıt katipliği ile alakalı birkaç öneride bulunacağım. Ben ilk zabıt katibine başlarken kendimi ilk test ettiğimde 10 parmak yazmaya çalışırken Q'da yazıyorum tabi. O zaman 20 kelime falan yazdım hatırlıyorum. Ondan sonra baktım bari başladım dedim hepten olsun diye. F klavye derslerine çalışmaya başladım. Gerçi ilk önce şunu söyleyeyim. F klavye çalışmaya başladıktan sonra hızım o kadar arttı ki yaklaşık bir ayda 3 dakikada 50 kelime yazmaya başladım. Bu zamanla arttı. Sürekli sabırlı bir şekilde çalıştığınız sürece daha verimli oluyor. Bunda en önemli unsur kesinlikle sabır ve sık sık çalışmanız gerekli olacağını düşünüyorum ben. Bunun üzerine yoğunlaşınca mutlaka oluyor. Çünkü çevremdeki insanlara bakıyorum. Bazıları başlıyor. Belli bir noktaya kadar ilerliyor insanlar. Belli bir noktadan sonra da bırakıyorlar. Sebep de işte çok az yazdım gibi umudunu yitiren sözcükler kullanmasından kaynaklanıyor aslında. Umudunuzu yitirmeyin. Mutlaka bir gün oluyor. Ben yaklaşık 5 ayda 100 kelimelere falan ulaştım. İlk bir ayda 50 kelimeye ulaştım. Çünkü ilk bir ay o kadar hırslanmıştım ki gerçekten çok yoğunlaştım. Ve bu sayede ilk bir ay 50 kelimelere kadar ulaştım. Şimdiki ne kadar yazdığımı soracak olursanız yaklaşık 130 kelime yazdığım oluyor. Hemen hemen 130, yani ortalama 130 kelime yazıyorum. Tabii daha da ilerlenebilir. Çünkü ben biraz ara verdim. Pek ilgilenmedim. Bu son olaylar yaşandıktan sonra alımlar falan durdu. Bir sürü bir şeyler oldu. Bu yüzden pek ilgilenemedim. İlgilenemediğim için de böyle bir aksama oldu. Bu yüzden az yazdım. Ben genelde ilk başlarken Format Factory'den, Format Factory diyorum. Hotkey diye bir program vardı. Hotkey'i indirdim, kurdum. Oradan ilerlettim. İlk bir ay tamamıyla Hotkey odaklı çalıştım. Bir aydan sonra hemen M5 bilişime geçtim ve burada hız testlerine katıldım. Bu şekilde ilerledim. Arkadaşlar sizin için bir 3 dakikalık test yapmak istedim. Bakalım ne kadar yazacağım. Üstelik bayağı bir ara verdim. Ama işte zamanında hırsla çalıştığım için unutmamışım.
Aslında bu kadar kötü değildim ama. Evet arkadaşlar, sonuç olarak gördüğünüz üzere son yazdığım metin bu şekildeydi. Bu şekilde oldu. Toplamda 3 dakikalık bir metinde 159 kelime yazmışım. Bunlardan doğru kabul edileni 141. Şuradan görüldüğü gibi de yanlış kelimeleri de zaten üstü işaretlemiş. Böyle programlar gerçekten bize çok güzel yarar sağlıyor arkadaşlar. Yani bunları bu şekilde düşünen ve yayınlayan ya da yazılımını üreten kişilere gerçekten teşekkür etmek gerekiyor.
Bir de atamalar <laughs> yüksek yüksek olursa hepimiz için daha iyi olacak. Umarım. Dediğim gibi ilk başta bahsetmiştim. Söylediğim gibi. Yani 130 civarı yazıyordum. İmlalı ama. Şu an bu metin imlasız ve birkaç aydır da ara verdim. Ara verdiğim halde bu kadar doğrum çıktı. Durum böyle arkadaşlar. Özellikle son zamanlarda bakacak olursak atamaların azlığı sebebiyle yani lisans mezunları da artık katipliğe yönelmeye başladılar. Ve giden arkadaşlar bilir, mülakatlara katılanlar bilir. Kuyruk feci oluyor mülakatlarda. Allah hepimizin hakkında hayırlısı neyse onu versin. Bu Ramazan günü dileğimiz bu olsun. İnşallah Allah en kısa zamanda hedeflerinize kavuşturur hepimizi. Herkese iyi akşamlar diliyorum.